Merhaba arkadaşlar. Tarım Medya kanalımıza hoş geldiniz. Ceyhan doksan dokuz ekili tarlamızdayız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tarlamız çok güzel. Gayet güzel beslemişiz. Ceyhan doksan dokuzun en güzel şeylerinden, görünüşlerinden bir tanesi de şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol bol kaba sapları var. Bu yüzden samanı da bol çıkıyor. Ee, burayı arkadaşlar ekimini yaparken otuz kilo tohum, otuz kilo da yirmiye yirmi taban gübresi uyguladık. Sonrasında e, kanalımdaki videolarda izlediğinizi umuyorum. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. E, on üç kilo üre gübresi attık. Sonrasında ot ilacı ile beraber yapraktan besledik. Ee, sonrasında onu paylaşmadım arkadaşlar. Video çekemedim, kusura bakmayın. Yaklaşık yirmi beş kilo da can gübresi attık. Ee, artık e, yavaş yavaş olgunlaşmaya başlamış buğdaylar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sapa kalkma dönemine gelmiş. Yavaş yavaş doluyor. Hatta bazı yerlerde başaklar görünür gibi. Yani erken bir başak dönemine girmiş ama nedendir anlayamadım. Şimdi arkadaşlar diğer tarlalarımızda dolaşacağız. Kısa kısa videolar çekeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar merhaba. <clears throat> Şimdi ikinci videomuzda kıraca ektiğimiz, kanalımdaki videoda da üst üste aynı ürün, aynı mahsul, aynı tarlaya ekilir mi adlı videomuzun çekildiği tarlamızdayız. Arkadaşlar Falado buğday ekili bu tarlada. Vallahi görünüşü çok güzel. Maşallah. Tabii Ceyhan gibi e, yeleli, yapraklı bir yapıya sahip değil. Onun gibi gelişkin de değil. Ama arkadaşlar e, gözle görülür bir fark var. E, diğeri gibi kelleye erken gelmiyor. Erkenci bir çeşit değil bu. E, belki ekiminde diğerleriyle aynı zamanda değil. Belki on beş yirmi gün daha erken ekilebilecek bir cins. Şimdi arkadaşlar mesela e, o Ceyhan doksan dokuz e, ekili tarlamızda e, burası aynı gün ekildi. Aynı günde ekim yaptık. Yani orası başa geliyor. Yaklaşık kuşaklarda bir metreyi geçkin bir yapıya sahip. Ama burada arkadaşlar maalesef bu görüntüyü göremiyoruz. Ee, daha kısa boy, e, gelişim biraz daha yavaş. Ee, Ama gözle görülür bir fark var. Yani bu daha çok göze hoş geliyor diyeyim size. Şimdi arkadaşlar ot ilacımızı attık. Maşallah otlarımız tertemiz çıkmış. Şu aşağıda da görünen kırmızılıklar, yulaflar arkadaşlar. Şurada da kaba otlarımızı da görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi artık yanmak üzere, bitmiş. Gayet güzel bir görüntü var arkadaşlar. Bakalım inşallah bereketini de göreceğiz. Hep beraber. Diğer tarlalarımızda devam edecek arkadaşlar videomuz. Bugün buğday kontrollerini yapıyoruz. Tarlalarımızı geziyoruz. Arkadaşlar Kıraç'ta Ceyhan doksan dokuz buğday tarlamız. Burası gerçekten çok kıraç bir alan. Yani bu toprak yapısı, yani nasıl anlatayım size, hem kireçli hem e, kilimsi, çok karışık bir toprak. E, tarlanın her tarafında aynı verimi alamıyorsunuz. Ama yani şöyle baktığımızda gayet güzel görünüyor. Yavaş yavaş başak vermeye de başlamış. Bu beni çok şaşırttı. Niye başak veriyor? Anlamadım. Aslında daha bir ayımız var. Erken gelmeye başladı. O yüzden biraz düşüncedeyim arkadaşlar. Yani niye erken başak verdi? Bir anlamda veremedim. Yani havalar gayet güzeldi. Neyse arkadaşlar, buna bakacağız. Neden böyle olduğunu bir araştıracağız. Bu tarladan kısa bir özet geçeyim dedim. Burası yaklaşık yedi dekarlık bir alan. Ceyhan doksan dokuz. Arkadaşlar buranın tabanına otuz kilo e, Ceyhan doksan dokuz tohumu verdik. otuz kilo yirmiye yirmi kükürtlü e, gübre verdik. Sonrasında on üç kilo üre verdik. E, ot ilacı ile beraber videoda izlemişsinizdir. İzlemeyenler için e, tavsiye ederim, izleyin. Ot ilacı ile beraber M A P, fosfor içerikli bir gübre. E, sonrasında e, çinko Amino asitle beraber karıştırıp ot ilacımızı verdik. Ee, şimdi diğer tarlalara geçeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Videonun devamında Falado ekili tarlamızdayız. Burası taban arazi. Sulanabilir bir arazi. Arkadaşlar burası da beş Aralık Ekim tarihli ee, tarlamız. beş Aralık'ta ekimini yaptık. Tabana otuz kilo yirmiye yirmi, otuz kilo buğday tohumu, sonra on üç kilo üzerine e, üre gübresi, e, sonrasında e, ot ilacı ile beraber yapraktan besleme yaptık. Sonrasında yirmi beş kilo da e, can gübresi arkadaşlar verdik buraya. <clears throat> Arkadaşlar gayet güzel, sağlıklı bir beslenme görüyorsunuz. Bakalım inşallah. Ee, diğer tarlalarımızdaki gibi değil burası. Ceyhan doksan dokuz gibi erken başaklanma yapmıyor. Daha yolumuz var. Daha yolumuz var burada. O yüzden burayı biraz daha bekleyeceğiz. Ee, yani pas ilacı atacağım. Ama pas ilacını da bekleyeceğiz mecburen. Yani gördüğünüz kadarıyla daha sapa kalkma ile ilgili herhangi bir gelişim göstermemiş. O yüzden biraz daha bekleyeceğiz buraya. Evet arkadaşlar, şimdi ufak bir bahçe daha var. Bahçe dediğimiz tarla var. Oraya geçeceğim. Oradan da bir görüntü aldıktan sonra size veda edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Falado tarlamızdayız tekrardan. Taban arazi. Buranın ekimi e, biraz erken arkadaşlar. yirmi beş Kasım'da ekim yapıldı. Zaten görülüyor. Gördüğünüz gibi gayet boylanmış. Dediğim gibi bu faladoyu biraz erken ekmek lazım. Yani belki bu bile geç bir tarih. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı boylanmış. Yaklaşık altmış yetmiş santim. Daha kelle ile ilgili bir çalışma görünmüyor. Çok güzel de bir sıklığı var. Ben çok beğendim. Bakın arkadaşlar, burada büyük bir ihtimal Ceyhan tohumu bunlar. Bakın bunlar kelleye gelirken hatta yavaş yavaş kelle veriyor. Ama bizim Falado'da bakın burada da var bir tane. Falado daha kelle ile ilgili bir çalışması yok. Geç çalışıyor. Yani büyük bir ihtimal biçimi de geç olacak.
Buraya arkadaşlar ne attık? Buraya otuz kilo tohum attık. yirmi kilo ee, toprak altı gübremizi attık. Buraya on üç kilo üre verdik. Sonrasında yapraktan besledik. Buraya nitrat vermedik arkadaşlar. Çünkü burası e, bahçe yaptığımız bir alan. Yani sürekli e, biber, patlıcan, kavun, karpuz gibi bir ekim yaptığımız bir alan. Fazla da bir metrekaresi yok. Yaklaşık üç, üç dönümlük bir alan. O yüzden buranın tabana gübre ile fazla üst gübreyle beslemedik açıkçası. Bakalım sonucun ne olacak. İnşallah e, hasatta da görüşürüz arkadaşlar. Kısa bir bilgi vereyim dedim. E, birkaç tarlayı gezdik. Falada ve Ceyhan doksan dokuz tarlalarını. E, diğer tarlaları dolaşamadım. Malum Ramazan, havada gayet güzel, sıcak bir hava var. O yüzden <clears throat> fazla yormak istemedim kendimi. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Bol bereketli bir sezon diliyorum. İnşallah hasatımız da bereketli olur. Satışımız da güzel olur. Beni takip etmeye devam edin. Videolarımı beğenmeye devam edin. Bu şekilde kısa bilgilendirmeler yapacağım sizlere.